Herkese merhabalar. Kanal D ekranlarına size en güzel enerjiyi veren program Gelinim Mutfakta'ya hoş geldiniz. Eğer burada bizimle olmak, yarışmak isterseniz tek yapmanız gereken www.gelinimutfakta.net ya da 0539 570 37 07 başvurun, yaslanın arkanıza, bekleyin. Bir de birini seçin, kimi göndersem acaba diye. Kesin herkes Miyase, Merve seni de çok göndermek istiyorlar.
Evet.
Hatice seni de istiyorlar.
Evet.
Merve Adalı sen daha tam radara girmedin gibi geliyor. Herkesin keyfi yerinde mi?
Evet.
Yerinde. Çiftlerimizin.
Gayet.
En çok ben sevinçliyim yalnız.
Neden?
Dün 2 puanı kesildi ya. Bir de kendi ağzıyla söyledi.
Yalan mı söyleseydim?
Hızlı bir giriş yapmış olduk. O zaman bugün ne yemek yaptık? Ben de konuya hızlı giriyorum. Ya ismi değişik ya da ben bilmiyorum. Çok şaşırdım şu anda. Tutalım örtülerin ucundan. Kaldıralım örtüleri. Bugün oldukça zor bir yemek sizi bekliyor. Bu dakikaya da bakayım. Maşallah maşallah. Hemen yazalım. Güveçte saklı köfte yapıyoruz bugün. Malzeme listemizi okuyorum. 500 gram dana kıyma, 3 kibrit kutusu kaşar peyniri, 2 adet domates, 2 adet biber, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 demet maydanoz. Hamuru için 2 su bardağı un, aldığı kadar su. Üzeri için 1 adet yumurta sarısı, 1 çay bardağı çörek otu, 1 çay bardağı susam. Allah Allah, ne kadar değişik bu, ne kadar kulağıma güzel geldi bu yemek benim. Çörek otu, susam, hamur yapacaksınız. Ağzım sulandı resmen. Kayınvalidelerim, bizi acil yalnız bırakmanız gerekiyor.
İnşallah. Başarılar dilerim.
Kızlar, süreniz tam 50 dakika. Hamur falan yapacaksınız.
Yeterli.
Güzel bir yemek yapar mısınız rica ediyorum. He?
Tabii ki.
Çok rica ediyorum. Sürenizi başlatıyorum. 5, 4, 3, 2, 1. Kolay gelsin.